Paro canım. Paro. Çabuk benimle gel. Çabuk ol. Gel benimle.
Ne oldu abla?
Anlatacağım. Paro şuna bak. Hizmetçi kız iki gün önce bu şalı arka bahçede yerde bulmuş. Ve biliyorum bu senin gelininin şalı değil Paro. Senin gelinliğin burada işte. Hatta bunda bir dikiş vardı. Ama bunda ne yırtılma yeri var ne de dikiş izi. O gün üstündeki gelinlik bu olamaz.
Abla. Bak ben de bunu babamın odasında buldum. Şunu kokla. Sen de gaz yağı kokusu alıyor musun?
Bu demektir ki şey...
Bir şey hatırladım.
Neyi hatırladın?
O kadının yüzünü hiç görmedim, hiç görmedim. Hatta Parvati abla diye seslenince dönüp bakmadı bile. Yüzünü göstermeden hızla kaçıp gitti. Yüzünü kesinlikle görmedim. Eminim. Abla ben... Ben galiba çok büyük bir hata yaptım. Bir şekilde kandım ve tutup her şeyi senin üstüne yıktım. Affet beni, yalvarırım.
Suneri, hayır tatlım. Senin bir suçun yok. Ben sana hiç kızmıyorum ki. Bunda kimsenin suçu yok.
Paro, bence konuştuklarımızı Rudra'ya anlat. Onun da mutlaka bilmesi lazım.
Olmaz abla. O bana hiçbir şekilde güvenmiyor. Ona şimdi gidip bir şey desem emin ol yine yalan söylediğimi düşünüp kızacak. Bunu planladım sanacak. Hem az önce bana dedi ki yüzümü bile görmek istemiyormuş.
Öyle mi söyledi? Buna mutlaka bir çözüm bulmak zorundayız.
Maitri neredesin?
Buradayım anne, geldim. Hemen dönerim canım.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।